That they took us somewhere. So what they say we're called is falling out of line. They don't know the two of us are colorblind. Yeah.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir transfer haberleriyle karşınızdayız. Videoya geçmeden önce size bir sorum olacak. Sezonun devamında sizce Süper Lig'in şampiyonu kim olur? Yorumlara bekliyorum. Gelen talep üzerine transfer haberlerini takımlara göre ayırdım. Açıklama kısmında hangi takımın videosunun kaçıncı dakikadan itibaren başladığını belirteceğim. Oradan kendi takımınıza geçebilirsiniz. İyi seyirler. Sezonun flash isimlerinden Jose Sosa ve Filip Novak'la sözleşme yenileme konusunda yüksek ölçüde anlaşıldı. Sezon başında Sparta Prag maçında canlı izlenilen ve oldukça etkilenilen Guelor Kanga ile ciddi şekilde ilgileniliyor. Ligde gol atan en genç isim olan Kayserisporlu Emre Demir'e Trabzonspor kancayı taktı. Trabzonspor Teknik Direktörü olan Hüseyin Çimşir, iki kupayı da alacağız açıklamalarında bulundu. Kayserispor'dan Hasan Hüseyin Acar, Trabzonspor'dan transfer teklifi aldım açıklamalarında bulundu. Kevin Prince Boateng, Beşiktaş taraftarı bambaşka. Sahaya bir gladyatör gibi çıkıyorsun. Öyle bir gürültü var ki bir metre yanındakini bile duyamıyorsun açıklamalarında bulundu. Beşiktaş, Manisaspor'un oyuncusu olan 17 yaşındaki Bilal Budak'la anlaşma sağladı. Bilal Budak orta saha mevkisinde oynuyor. Ayrıca Sparta Prag'ın yıldız ismi olan Guelor Kanga ile Beşiktaş'ta yakından ilgileniyor. Yıldız oyuncu Çağlar Söyüncü, Altınordu'dayken Beşiktaş'a gidebilirim açıklamalarında bulundu. İlk önce Galatasaray'a yakın olan Emre Kılınç, sürpriz olmazsa Beşiktaş'a gidebilir. Real Madrid'li orta saha oyuncusu Luka Modric, Domagoj Vida'nın fotoğrafına "Gergin görünüyorsun kardeşim, biraz nefes al" yazdı. Domagoj Vida'nın cevabı ise "Kebap yedim kardeşim, Beşiktaş'a gel" oldu. Beşiktaş'ta sezon sonu Loris Karius'tan boşalacak kaleye sözleşmesi bitecek olan Joe Hart düşünülüyor. Fransa basınında Beşiktaş'la ilgili iddia ortaya atıldı. 26 yaşında olan Jimmy Cabot'la Beşiktaş ve Marsilya'nın görüştüğünü ve anlaşmaya Beşiktaş'ın daha yakın olduğu söylendi. Ve son olarak Başakşehir'in sol kanat oyuncusu olan Elia, Beşiktaş'ın gündemine girdi. Napoli kulübü Vedat Muriç'i kadrosuna katmak için hareketlerini hızlandırdı. Nenad Bjelica şu anda Fenerbahçe Teknik Direktörlüğüne en yakın olan isim. Hırvat teknik direktörün kendisi de bir görüşme olduğunu doğruladı. Alper Potuk maaşında indirime gitmeyi düşündüğü için Samandıra tesislerine çağrıldı. Büyük ihtimal affedilecek.
Fenerbahçe, Brezilyalı genç yetenek Yuri Alberto'nun peşine takıldı. Yuri Alberto şu anda Santos'un oyuncusu. 19 yaşında olan Brezilyalı oyuncu forvet mevkisinde görev yapıyor. Ankaragücü kulübünde kiralık olarak forma giyen Gerson Rodrigues, Fenerbahçe'nin radarına girdi. Fenerbahçeli yöneticiler Gerson Rodrigues'in kulübü olan Dinamo Kiev'le görüşmelere başladı. Başakşehir'den Edin Visca ve İrfan Kahveci ile anlaşma aşamalarında sona gelindi. Kalede dikkat çeken Altay Bayındır'a Premier Lig'den kanca geldi. Lige yeni yükselen Sheffield United, Altay Bayındır'ı takımında görmek istiyor. Isla'nın takımdan ayrılması durumunda Prens Bin Selman'ın yeni aldığı kulüp olan Newcastle United'dan sağ bek Javier Manquillo ile görüşmelere başlanacak. Roma ile transferde kafa kafaya gelen Fenerbahçe, Shakhtar Donetsk kulübünden Kovalenko'yu istiyor. Altınordu'dan Barış Alıcı'yı alan Fenerbahçe, şimdi de kardeşi için harekete geçti. Sağ bek mevkisinde oynayan Kerim Alıcı, Fenerbahçe'nin transfer hedeflerinden biri. Mali sebeplerden dolayı Fenerbahçe'de Altay Bayındır, Ozan Tufan ve Vedat Muriç satılabilir. Selçuk İnan, futbolu bırakmak istemiyorum. Taraftarlar böyle istiyor ama ben hazır değilim açıklamalarında bulundu. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz halsizlik sebebiyle hastaneye kaldırılmıştı. Ancak test sonucu negatif çıktı. Bir dönem Galatasaray'da forma giyen Emre Çolak, Deportivo ile olan sözleşmem sona erecek. Galatasaray benim yuvam. Geri dönmeye ve sarı kırmızılı formayı giymeye hazırım diyerek gerekli mesajı verdi. Defans oyuncusu olan Ahmet Çalık, maaşında indirim istemediği için yöneticiler tarafından gözden çıkarıldı. Galatasaray'da Emre Kılınç transferi iptal olabilir. Hasan Şaş ve Ümit Davala gelecek sezon Galatasaray kulübesinde olmayacak. Fatih Terim yeni bir kadro dizmeyi düşünüyor. Sezon sonu Mariano, Selçuk İnan, Yuto Nagatomo, Mbaye Diagne, Maicon, Ryan Babel ve Florin Andone ile yollar ayrılacak. Gündemde olan Erdoğan Yeşilyurt, Sivasspor'la olan sözleşmem bitiyor. Ancak ilk tercihim Sivasspor'da kalmak. Bu süreç bittikten sonra ne olur ne biter düşünürüz. Ancak önceliğim Sivasspor açıklamalarında bulundu. Beşiktaş'la sözleşmesi biten Caner Erkin, Fenerbahçe'nin ardından Galatasaray'ın da radarında bulunuyor. Ve son olarak koronavirüs sonrası ekonomiyi düzeltmek isteyen Galatasaray'ın hedefi yerli ve bonservissiz oyuncular olurken gündemde yine Semih Kaya ve Arda Turan bulunuyor.